Uşan herkesi dinleyince Metin Uç hakkında en son konuşması gereken kişinin ben olduğum ortaya çıktı zaten. Ama çok enteresan bir kişilikti. Şöyle ki Metin Zakoğlu benim telefonumu ona, onun telefonunu bana vermişti. Telefon çaldı, açar açmaz ona bir cümle söylemek istedim aynı saniyede eş zamanlı olarak o da bana o cümleyi söyledi. Ben sizin hayranınızım biliyor musunuz demiştim kendisine. O da bana onu söyledi. Uzunca güldük. Meclisteki yaptığım çok dolaşan bir konuşmadan bahsetti. Sıkıldıkça izliyorum dedi. Dedim ki biz sizi izleyemedikçe sıkılıyoruz. Ben 90'ların sonlarında o muhteşem sabah haberleriyle güne başlamanın tadını metin uca ekranlardan koparıldıktan beri eksikliğini yoksunluğunu çeken biri olarak işte bundan birkaç yıl önce iletişim kurabilmiş olduk. Ama şöyle enteresan bir tarafı vardı. Televizyonla ulaşamadığı herkese birebir ulaşabilecek kadar enerjikti. Sürekli iletişim halindeydik. Biraz önce kulağıma söylediğinizi çok söyledi. İnanılmaz ilgiliydi Türkiye meselesine. Biraz önce Didim'de partiyi nasıl kurtulacağını konuşmuş. Bana da söylerdi neler yapmak lazım diye. Bence ne yapmamız gerektiğini kendi yaşantısıyla vasiyet edip gitmiş. Yükseklik korkusu olan herkes pilot olacak cesareti gösterdiğinde Türkiye'de kurtulacak, hepimizde kurtulacağız. dayısı tarafından çocukken Fenerbahçeli yapılmış bir tek dayısı olan biri olarak kardeşimi bu acıya dayanmakla dayanmama arasında gelip giden kardeşini ve onu kardeşi gibi gelen seven hepinizi saygıyla selamlıyorum ışıklar içinde uysun.